Bugün biraz Rabbimizin kitabından, Kur'an-ı Kerim'de kullarına vaat etmiş olduğu zikir hakkında bazı ayetleri, hadisleri, Selef-i Salihinden naklolunan nakilleri okuyacağım. Yüce Allah gerektiği gibi amel edenlerden bizleri eylesin. Yani Allah'a zik- Allah'ı zikretmeyle alakalı konuşmamız olacak inşallah. Vakit olursa bir kısmından da şükür ne demek? Şükürle alakalı konuşma yapacağız. Yani Allah-u Teala kitabında kullarına şöyle bir vaatte bulunuyor. Allah buyurdu ki fezkuruni ezkurkum. Beni anın ki ben de sizi anayım Allah diyor. Yani beni zikredin ki ben de sizi zikredeyim. Allah'ı zikretme Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala zikir hakkında şöyle teşvikte bulunuyor bize. Allah diyor ki ya eyyühellezine amenu zkurullaha zikran kesira. Ey iman edenler, Rabbinizi çokça zikredin Allah diyor. Çokça zikredin. Yani ne kadar bir ölçü koymadı. Çokça Allah buyurdu. Yani ne zaman aklına geldi, ne zaman müsait oldun, ne zaman imkanın oldu, hemen Allah'a zikret, Allah'a an. O manada. Ve Nebi Aleyhisselatü Vesselam Allah'a zikri anlatırken bir sahabi geldi dedi ya Resulullah, bana kısa ve öz bir nasihat yapar mısın dedi. Kısa ve öz dedi bir nasihat olsun. Beni yani kestirmeden cennete ulaştırsın. Resulullah ona buyurdu ki la yazalu lisanuke ratben min zikrillah. Senin bu dilin devamlı dedi Allah'ın zikriyle ıslah olsun dedi Efendimiz. Bakın ne veciz bir nasihat değil mi? Devamlı senin bu dilin dedi Allah'ı zikretmekle ıslah olsun. Yani Allah'ı anmakla, Allah'ı zikretmekle meşgul olsun. İbn Mesud Efendimiz diyor ki Musa peygamber aleyhisselam Allahu Teala dedi ki ya Rabbi senin katında en faziletli amel hangisidir? Yani en çok sen hangi ameli seviyorsun? Ben onu işleyeyim dedi. Rabbimiz ona buyurdu ki ey Musa devamlı beni zikret ve hiçbir zaman beni aklından çıkarma dedi. Bakın en büyük ibadet. Devamlı beni an dedi, beni zikret ve dedi ki beni hiçbir zaman hatırından çıkarma, beni hiçbir zaman unutma dedi. En büyük ibadet buymuş abilerim. Allah'ı zikretmenin ben şöyle sekiz on maddeyle faydalarını yazdım. Yani kişiye hangi faydaları getirir? Kur'an-ı Kerim'den, Peygamber Efendimiz'in sözlerinden notlar aldım. Birincisi abilerim, kalbin huzura ermesindeki en büyük sebeptir Allah'ı anmak, Allah'ı zikretmek, Allahu Teala'yı tesbih etmek, onun önünde eğilmek. Yani zikir ne demek? Çok geniş manaları var. Biraz sonra onları açıklayacağım inşallah. Kalbin huzura ermesindeki en büyük sebep Allah'ı zikretmedir. Hani Kur'an'da Ra'd suresi var. Orada Yüce Allah buyuruyor ki Ela bi zikrillahi tatmainul kulub. Bilin ki kalpler ancak Allah'ı anmakla itminan bulur. Yani kalpler ancak Allah'ı anmakla yumuşar. Ancak Allah'ı andığı zaman kalp rahata kavuşur. Bunun bir de tam tersi var. Taha suresi yüz yirmi dördüncü ayet. Orada da buyurdu ki وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِ فَاِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَ.
Kim benim zikrimden yüz çevirirse ona da dar bir geçim vardır Allah buyurdu. Yani onun kalbi hep sıkıntılar içindedir. Allah'ı anmama, Allah'ı yüceltmeme, Allah'ı tesbih etmeme, Allah'ı konuşmama, Allah-u Teala'nın nimetlerini itiraf etmeme. Allah buyurdu ki onun kalbinde bir darlık meydana gelir. Allah'ı anmak kalbi ferahlatır. Allah'ın zikrinden uzak durmak, Allah-u Teala'nın zikrinden gafil olmak da dünyada insana dar bir geçim olmasına en büyük sebeptir. Ve sonra Allah'ı anmak, Allah'ı zikretmek şeytanı ve vesveselerini insandan uzaklaştırır. Hani Resulullah Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki bir kul tekbir alıp namaza durduğu zaman, ezan okunduğu zaman şeytan kaçar. Hatta Peygamber diyor ki yellenerek kaçar. O ezan bittiği zaman bir daha geri gelir. O Müslüman Allahu Ekber tekbir getirdiği zaman o şeytan kaçar. O namaza durduğu zaman bir daha şeytan gelir ona uğraşır. Yani ne kadar Allah'ı zikrederse şeytanın etkisi o kadar ondan gider. Sahih bir hadiste Resulullah Efendimiz buyuruyor ki kim Ayet-el Kürsi okursa, Ayet-el Kürsi kırk gün boyunca büyücüler, cinciler o eve uğramaz. Zarar veremezler. Kim İhlas, Felak, Nas suresini okursa o gece sabaha kadar Allah'ın izniyle cinler, şeytanlar o kimseye hiçbir zarar veremez. Yani azgın cinleri, azgın şeytanların bizden uzaklaşmasındaki en büyük sebep Allah'ı zikretmek, Allah'ı anmaktır. Sonra Allah'ın rahmetini ve affını celbeder. Allah'ın kullarını affetmesine en büyük sebep zikretmedir. Resulullah Efendimiz diyor ki kim günde yüz sefer Subhanallahi bihamdi derse denizlerin köpükleri kadar da günahlar olsa Allah onu bağışlar. Allah'ı zikretmekle Allah'ın rahmeti, Allah-u Teala'nın merhameti o kişiye gelir. O kimsenin günahları bağışlanır. Bir de abilerim kefaret olur, kefaret. Yani bizim her bir Allah'ı anmamız, her bir tesbihimiz, her bir tekbirimiz, her bir Allah'ı yüceltmemiz hepsi bir günahımıza kefaret olur. Mesela sen bir kere Subhanallah dedin, gün içinde yaptığın bazı hatalarına kefaret olur. Sen abdest aldın, elinle işlediğin günahlarına kefaret olur. Sen namazını kıldın, bir dahaki namaza kadar arada işlediğin günahlara kefaret olur. Yani Allah'ı anmak, Allah'ı zikretmek insanın günahlarının kefaretine en büyük sebeptir. Hani bazen şöyle cahillerden bir söz hepimiz işitiyoruz. Ya falan diyor namazı kılıyor ama şu şu günahları da yapıyor. Yani böyle namaz kılmamayı kendisine kalkan yapıyor. Kendisini böylece müdafaa ediyor, meşru görüyor. Ya tamam en azından bu adam namaz kılıyor, o günah işliyor. En azından ona kefaret olacak bazı amelleri var. Bak namazı kıldı, sabahın karanlığında kalktı, abdestini aldı, yatağını terk etti. Belki hastadı, belki ne bileyim yorgundu, son derece uykusu vardı. Kalktı Allah'ı andı, Allah'ı tesbih etti, Allah'ı zikretti. En azından onun bir kefareti oldu. Peki senin kefareti nedir? Sen onu eleştirmekle daha bir, bir günahtan başka bir günaha atladın. Onun için Allah'ın Günahları affetmesindeki sebep, en büyük sebep Allah'ı anmak, Allah'ı zikretmedir. O diyor ki o hacı hocadır ama falan falan günahları var. Ya hacı hoca melek değil ki. Hacı hocamız peygamber değil ki. Hiçbirimiz masum değiliz ki. Hepimiz günahkarız. Konuşan da, dinleyen de, hacımız da, hocamız da sadece peygamberler masumdurlar günahlardan değil mi? Ama en azından günahlara kefaret olacak davranışlarımız olsun. O da nedir? Allah'ı anmadır Celle Celaluhu. Sonra abilerim, zikir sayesinde Allah'la güçlü bir bağ kurulur. Allah'la en büyük bağın, bağın kurulmasında en büyük sebep Allah'ı anmadır. Çünkü Rabbimiz buyurdu ki ben kulumun zannı üzereyim. Kulum beni kendi nefsinde zikrederse ben de onu kendi nefsimde zikrederim. O beni bir topluluk içinde anarsa, zikrederse ben de onu o topluluktan daha hayırlı bir topluluğun içinde, yani yüce meleklerin konum içinde o kulumu zikrederim Allah buyurdu. Ve Rabbimiz buyurdu kulum bana yürüyerek gelirse ben ona koşarak gelirim. Yani bu ne? Allah'ı zikretme, Allah'la büyük bir bağlantı kurmamıza sebeptir abiler. Sonra beşinci fayda, zikir sayesinde kişinin rızkının artmasına büyük bir sebep olur. Yani dünyalık, dünyalık olarak bereketler de açılır. Kur'an-ı Kerim'de açın, Araf suresi var. Araf suresi doksan altıncı ayet. Allah diyor ki وَلَوْ اَنَّ اَهْلَ الْقُرَى آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ. Eğer o memleketlerin halkı iman edip takvalı olsalardı, yani salih ameller işleselerdi, ben göklerin ve yerlerin bereketlerini onlara açardım. Yani göklerin ve yerlerin bereketleri neyden dolayı açılır? Allah'ı anmak, Allah'ı tesbih etmek, Allah'ı zikretmek. Gerçek maddi olarak da insanın hayatında bir fayda olur. Yine Nuh suresinde Rabbimiz ne buyurdu? فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ اِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا. Rabbinize istiğfar edin. Yani zikredin, anın, ondan bağışlanma dileyin. O zaman ne yapar? يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا. Gökten üzerinize yağmur yağdırır. Ve yumdidkum bi emvalin ve benina. Size mallar ve oğullarla destek verir. Ve yec'al lekum cennati ve yec'al lekum enhara. O size bağlar, bahçeler ve nehirler akıtır. Yani Allah'ı anma, Allah'ı zikretme sayesinde maddi olarak da insanın hayatında bir bereket sebep olur. Maddi olarak da insanın hayatında rızkın artmasına bir sebep olur. Ve tam tersi Taha suresi yüz yirmi dörtte de buyurdu ki Rabbimiz, kim Allah'ın zikrinden yüz çevirirse ona da dar bir geçim vardır. Yani kalbi sıkıntılar içindedir. Adam milyonları var ama e, gece uyuyamıyor ki. Adam milyarların içinde ama sabaha kadar uyuyamıyor ki. Sa- yatakta bir sağa gidiyor, bir sola gidiyor. Değil mi? Kalbi devamlı darlık içindedir abiler. Onun için Allah'ı zikretmenin beşinci faydası neydi? Dünyada da rızkın artmasına sebep olur. Dünyada genişliğe, berekete sebep olur. Yani dünyada ve ahirette sayılamayacak kadar faydası vardır. Peki zikrin en üstünü hangisi? Resulullah buyurdu ki efdalu zikri la ilahe illallah. Zikrin en üstünü la ilahe illallah'tır. Yani senin yapabileceğin en büyük zikir la ilahe illallah. Bakın la ilahe derken nefi.
Allah'ın dışındaki bütün ibadet olunan, bütün sahte Rableri, bütün sahte ilahları reddediyorsun. La çekiyorsun. La diyorsun. Hiçbirini kabul etmiyorum. İllallah. Ancak Allah benim ilahımdır. Ancak o benim Rabbimdir. En büyük zikir la ilahe illallah'tır. Musa peygamber dedi ki aleyhisselam, Ya Rabbi bana öyle bir zikir söyle dedi. Bana özel olsun. Ben onunla seni zikredeyim, seni tesbih edeyim. Yüce Allah buyurdu ki ya Musa la ilahe illallah söyle. O Musa dedi ki ya Rabbi ama bunu bütün kulların söylüyor. Herkes bunu diyor la ilahe illallah. Dedi ki sen la ilahe illallah söyle. Üç kere tekrar edince sonra Rabbimiz buyurdu ki ey Musa, yedi kat yer ve gök terazinin bir tarafına konsa, la ilahe illallah bir tarafa konsa, o la ilahe illallah sözü hepsinden daha ağır gelir. Onun için sen hani zikir çekeceksek ilk başta en çok yapacağımız ama manasını bilerek Allah'ın izniyle. Adam la ilahe illallah diyor ama hala dara düşüyor, ölülerden yardım istiyor. La ilahe illallah diyor, hala diyor ki egemenlik milletindir. La ilahe illallah diyor, hala gidiyor ki kanun koyuculara diyor ki helal belirleyin, haram belirleyin. Bu la ilahe illallah'ı bozdu. La ilahe illallah deyince Allah'ın dışında ibadet olunan, ibadet edilen bütün sahte Rabler, bütün sahte ilahları reddediyorsun. İllallah diyorsun. Ancak Allah Celle Celaluhu. Ve sonra abilerim, kardeşlerim, şöyle zikrin ben burada dört çeşidini yazmışım. Yani zikrin dört çeşidi. Ne demek bu? Bir, kalbin zikri var. Kalbin zikri kardeşlerim, abilerim. Kalbin zikrine Allah Celle Celaluhu'nun azametini düşünmek. Onun yüce kudretini düşünmek. Bu kalbin zikridir. Mesela Ömer Efendimiz o valilerine şöyle bir mektup yazdı. Valilerine dedi ki bahar geldiği zaman dedi, çoluk çocuğunuzu alın, halka alın dedi. Onları dedi ki bozkırlara çıkarın. Bozkırlara. Allahu Teala ölmüş toprağa nasıl tekrar hayat verdiğini görsünler. O kupkuru <clears throat> ot, otları nasıl yeşillendirdiğini Allahu Teala'nın kendi gözüyle insanlar görsünler dedi. Bakın bu muazzam bir faydadır. Şu an tam zamanı, çoluk çocuğunuz, torununuz varsa alın elinden şöyle Şuayb tepesinden yukarı oralara doğru gidin. Oğlum buralar ölüydü, Allah diriltti. Kıştı, kupkuruydu, bir hayat yoktu burada. Allah bunları diriltti. İşte bu ne? Allah'ın azametini düşünmektir. Yani kalbin zikri Allah'ın kainatını tefekkür etme. Allah-u Teala bu kainatı nasıl yaratmış? Gökyüzünü nasıl ayakta tutuyor direksiz? Dağları ne güzel yerleştirmiş. Allah-u Teala ne güzel bizim için yollar yapmış. Her taraf dağ değil değil mi abiler? Bakın her taraf dağ değil değil mi? Elhamdülillah Allah bizim için Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki sümme sebile yessara. Allah yolları bizim için kolay kıldı. Gidiyoruz bir şehirden bir şehire yol. Her taraf dağ tepe olsaydı biz ne yapardık abiler değil mi? İşte bu Allah'ın büyüklüğünü gösteren bize büyük bir delildir. Sonra kalbin zikrinden sonra bir de dilimizin zikri var. Dil. O dilimizin zikri ne? O da Allah'ı anma. Mesela Subhanallah deme, Elhamdülillah deme, Allahu Ekber deme, La ilahe illallah deme, Estağfirullah deme, Estağfirullahil azim deme, Kul huvallahu ahad suresini okuma. Yani bunlar ne? Dilimizin zikridir. Bu faydalı mıdır? Son derece faydalıdır. Çünkü bizim zikrimiz, şey dilimiz Allah için diyorum. Allah'ı anmayı kendimize bir adet haline getirelim. Alışkanlık haline getirelim, alışkanlık. Bakın şimdi bu yani üzüyor insanı. Yaşımız artık geçiyor hepimizin. Hepimizin ayağı çukurda abiler. Hepimizin bir ayağı çukurda. Kimse bizi kandırmasın. Hepimiz ahiret yolcusuyuz. Öfkeleniyor, diyor ki vay anasını. Ya vay anası ne kadar çirkin geliyor kulağa. İnsan bir iyi düşünse çok çirkin bir sözdür. Vay anası ne demek ya? Öfkelendiği zaman estağfurullah desek. Sevindiğimiz zaman maşallah desek. La kuvvete illa billah desek. Yani Allah'ı anmayı dilimizde alışkanlık haline getirelim kardeşler. Ya da bundan daha kötüsü, akşama kadar siyaset adamlarını konuşuyor. Konuşuyoruz. Futbolculara konuşuyoruz. Ya dünyada yaşıyoruz. Az bir şey bize dünyalı konuşmak yeter. E şimdi dünyada konuşuyoruz. Dünyada yaşıyoruz. Elbet alışveriş konuşacağız. Ticaret konuşacağız. Kar zarar konuşacağız. Ama yirmi dört saat böyle olmaz ki abilerim kardeşlerim. Allah'ı anmayı kendimize adet haline getirelim. En azından şöyle bir programımız olsun. Kendimize bir niyet edelim. Ben günde, yani bu bir farz değil, sayıyı belirlemek iyi değil. Yani illa şu kadar zikir yapacaksın değil. Ama kendi kendine bir zikir belirleyebilirsin. Ben güne yüz sefer la ilahe illallah diyeceğim. Ben her gün ikindi namazının farzından sonra yüz kere diyeceğim ki Subhanallah, Subhanallah. Yani alışkanlık yapacağım bunu kendi dilime. Allah'ı anmayı alışkanlık haline getirelim. Ve Resulullah Efendimiz buyuruyor ki Allah'ı o kadar anın ki insanlar size mecnun desin dedi. Mecnun. Subhanallah, bugün hiç bize öyle diyen olmadı değil mi? Resulullah buyuruyor ki Allah'ı o kadar anın ki insanlar sizi görünce desin ki deli desin. E bugün içimizde böylesi yok. Allah bize gerçekten iyi olmayı, salih olmayı nasip eylesin. En azından deli demezlerse de kardeşlerim, elimizden geldiği kadar Rabbimizi analım. Çünkü niye? Huve ehlu takva ve ehlul mağfire Allah diyor. Sakınılmaya layık olan ve kullarını bağışlayan ancak odur. Elinde cennet ve cehennem olan ancak odur. Aldığımız nefesi bize veren odur. Bize yürüme kuvvetini veren odur. Ölmüş kışı baharda dirilten odur. Üzerimize her gün bu güneşi doğuran ve batıran odur. Yani layık olan, övülmeye layık olan, anılmaya layık olan, hamd edilmeye layık olan, tesbih edilmeye layık olan, tekbir edilmeye layık olan, en çok konuşulmaya layık olan ancak Allah'tır Celle Celaluhu. Ancak O'dur Celle Celaluhu. Ve sonra dilin zikri Allah'ı anmak dediğim gibi. Bir de bedenin zikri var abiler. Bedenin zikri ne? O da günlük kıldığımız beş vakit namaz. Bu bedenimizin bir zikridir. Tuttuğumuz oruç bedenimizin zikridir. Haca gidiyoruz bedenen, bu bedenimizin bir zikridir. Sadaka veriyoruz. Bu elimizin bir zikridir abiler. Haramlardan kaçıyoruz. Mesela Allah korusun içki içmiyoruz, kumar oynamıyoruz değil mi? Bu bedenimizin zikridir. Sonra dördüncüsü bir de hal zikri var kardeşlerim. Hal zikri ne demek? Davranışlarımızla Allah'ı anma. Yani konuşmuyorsun, namaz kılmıyorsun ama senin halin zikirdir. Nasıl? Sen ticaret yapıyorsun, kimseyi kandırmıyorsun. Bu bir zikirdir da. Bir kadın yazın sıcağında başını örtmüş. Onun zikridir. Bir insan esnaflık yapıyor, yemin ederek malını sahte yollarla insanlar satmıyor. Bu bir zikirdir. Yani sadece dille, bedenen, kalben değil, hal olarak da Müslüman zikirde bulunur. Zaten asıl insanlara etki eden bizim hal dilimizdir kardeşlerim. Yani konuşmamızdan ziyade davranışlarımız, tavırlarımız insanlara etki eder bizim. Onun için hal zikri de önemlidir.
Bedenimiz çalışıyor, işimizi yapıyor ama o işimizi sağlam yapıyoruz. İşte bu bir zikir oldu. Sen bahçene tohumunu attın Allah'ın izniyle. Bismillahirrahmanirrahim diyerek bahçene girdin. Allah'ım sana tevekkül ettim dedin. Allah'ım ben suladım, yeşertmek senin işin dedim. Bu bir zikir oldu abilerim. Peki zikrin amacı ne? Sürekli Allah'la beraber olmak, Allah'ı unutmama, ona yaklaşmak, kalbini tezkiye temizlemek, nefsini kötü eğilimlerden arındırmaktır. Zikir kişinin imanını güçlü kılar, manevi huzura da ermesine büyük bir sebeptir. Şimdi cemaatin bir kısmı yeni geldi. Çok hızlı tekrar edeyim bazı maddeleri. <clears throat> Şöyle yedi, sekiz, on maddede ben Kur'an'da zikrin faydasını yazdım. Birincisi abilerim, kardeşlerim, <clears throat> Allah buyurdu ki Ela bi zikrillahi tatmainul kulub. Kalpler ancak Allah'ı anmakla yumuşar, itminan bulur. İkincisi günahların kefaretinde en büyük sebep Allah'ı zikretmedir. Sonra şeytanı bizden uzaklaştıran en büyük sebep Allah'ı anmak, Allah'ı zikretmedir. Dördüncüsü dünyalık olarak maddi bereketlerin artmasına en büyük sebep Allah'ı zikretmek, Allah'ı anmaktır Celle Celaluhu. Sonra kıyamet günü kişinin derecesini artıran en büyük sebep zikirdir. Bakın İbn-i Teymiye diye bir alim var. O diyor ki balığın sudan uzaklaşması nasıl ölümüne sebep oluyorsa kalbin zikirden kalması da kişinin kalbini öldürür. Bir daha tekrar edeyim. Balık sudan uzaklaştığı zaman nasıl o balık ölüyorsa bir insanın kalbi de Allah'ı anmadan uzaklaştığı zaman o kalbi o zaman ölür. İsterseniz açın Zuhruf suresi otuz altıncı ayete bakın. Rabbimiz orada buyuruyor ki وَمَنْ يَعْشُ عَنْ zikri Rahman. Kim Rahman'ın zikrinden yüz çevirirse nukayyit lehu şeytan Allah buyurdu. Biz ona bir şeytan musallat ederiz Allah buyurdu. Yani kişiyi şeytanların esiri yapan, şeytanların elinde oyuncak yapan en büyük sebep Allah'ı zikirden uzaklaşmasıdır. Ne zaman namaz kıldı, Allah'a tesbih etti, Allah'ı yüceltti, o zaman şeytanlar da onun üzerindeki etkisi iyice azalır. Sonra Muaz bin Cebel diyor ki, Resulullah'ın büyük sahabisi, cennet ehlinin cennetteki en büyük pişmanlığı dünyada Allah'ı zikretmeden geçirdikleri zaman dilimi olacak. Yani cennete girse bile dünyanın hiçbir şeyine imrenmeyecek, özlemeyecek. Ama diyecek ki keşke ben dünyada daha çok Rabbimi zikretseydim. Ben dünyada daha çok Rabbimi ansaydım. Çünkü bir defa Subhanallah demek, eğer biri senden bir kere Subhanallah'ı fazla demişse onun derecesi daha ziyade olacak. Biraz zikri senden daha çoksa o kimsenin derecesi cennete daha yüksek olacak. Onun için cennet ehlinin cennetteki en büyük pişmanlığı dünyada Allah'ı zikretmeden geçirdikleri zaman dilimleri olacaktır. Ve yine kardeşlerim, abilerim, Ebu Derda Resulullah'ın sahabesi diyor ki her şeyin bir cilası var. Kalplerin cilası da Allah'ı zikretmektir. Allah'ı anmaktır. Bir de sünnete uygun zikir var. Hani bunu da demeden geçemeyeceğim.
Bir de bid'at olan zikir var. Sünnette olan zikir nedir? Şöyle Peygamber Efendimiz'den bize intikal olunan zikir. Mesela bağırmadan, çağırmadan zikir yapma. Ama müzik eşliğinde, müzik eşliğinde, çalgı aletleri eşliğinde Allah'ı zikretmek bırak fayda insana haram getiren bir davranıştır. Hatta bizim mezhep imamımız Ebu Hanife der ki, Ebu Hanife bakabilirsiniz fıkhına, o diyor ki Allah, Allah, Allah deyip sonra insanlar raks ediyorsa, aynı o bağırıp çağırıyorlarsa, o müzik eşliğinde Allah, Allah diyorlarsa Ebu Hanife diyor ki o kimse kafir olur. Çünkü neden? Neden? Allah Subhanahu ve Teala'nın adı abilerim şöyle bağırılmayla, çağrılmayla, müzik eşliğinde değil, ancak huşu içinde, ancak Araf suresine geçtiği gibi yalvara yakara, içlin içlin, sessiz bir şekilde Allah'ı zikredilir. Yani sessiz derken senin duyacağın şekilde şöyle bağırarak, çağırarak, müzik aletleri eşliğinde Yüce Allah zikredilmez. Bu bid'at olan bir zikirdir. Ve yine Nisa suresinde abilerim, kardeşlerim, Allah münafıkları anlatırken şöyle buyurdu. وَلَا يَذْكُرُونَ اللّٰهَ اِلَّا قَلِيلًا. O münafıklar Allah'ı çok az zikrederler. Bakın münafıkın zikri neydi? Allah buyuruyor ki Allah'ı çok az zikrederler. Yani ne? Bazen sadece depremde aklına gelir. Bazen bayramdan bayrama aklına gelir. Bu olmadı abilerim. Münafıkın zikri budur. Az Allah'ı zikrederler. Halbuki müminin zikri neydi? Ahzab suresi dedi ki bize Kur'an-ı Kerim'de, ey inananlar, Rabbinizi çokça zikredin. Yani ne demek çokça? Namazda, yolda, uyandığın zaman, uykuda uyuyacağın zaman Rabbini çokça zikret. Ve Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz buyurdu ki o akıllı kimseler odur ki ayaktayken, otururken, yatarken devamlı Allah'ı zikrederler. Bakın abilerim, son sözlerimi toparlıyorum inşallah. En güzeli şudur Allah'ın izniyle. Uyumadan önce Allah'ı anmamız. Peygamber Efendimiz Hazreti Ali ve Fatma'ya şöyle dedi. Uyumadan önce otuz üç kere Subhanallah de. Uyumadan önce yatağındasın otuz üç Subhanallah. otuz üç sefer Elhamdülillah, otuz dört sefer de Allahu Ekber de ve sağ tarafına uyu. Toplam kaç etti? yüz sefer. Uyumadan önce yapacağımız son şey bu olsun. Sonra Peygamber Efendimiz diyor ki yatağınıza girdiğiniz zaman İhlas suresini okuyun. Kul huvallahu ahad. Felak suresini okuyun. Nas suresini okuyun. Üzerinize üfleyin. Ve bunu üç kere tekrar edelim. İhlas, Felak, Nas okuyup böyle kendi bedenimize sıvazlayalım. Bu uyumadan önce ilk işimiz bu olsun. Uyandık Allah'ın izniyle. Uyandığımız zaman da ilk işimiz yine Allah'ı zikretmek olsun. Uyandık. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ya Rabbi. Sen bana ruhumu iade ettin. Sen uyudun ya. Sen o anda ölüsün Allah diyor Kur'an-ı Kerim'de. Zümer suresinde Allah uykuyu ölüm olarak nitelendirdi. Ölüm olarak. Öldük. Allah'ım sen ruhumu bana iade ettin. Elhamdülillah ya Rabbi. İnşallah ben bugün kullarımı kandırmayacağım. Bugün amellerime dikkat edeceğim. <clears throat> Bugün namazıma dikkat edeceğim. Bugün hal hareketlerime dikkat edeceğim. O uyandığımız zaman ilk işimiz Yüce Allah'ı anmak, Yüce Allah'ı zikretmek, Yüce Allah'ı tesbih etmek olsun kardeşlerim. Uyumadan önce Tesbihat namazda yaptığımız gibi, İhlas, Felak, Nas, eğer biliyorsan Kafirun suresini oku. Peygamber dedi ki Kafirun suresini de okuyun uyumadan önce. Uyandığımız zaman da elhamdülillah, Allah'ım ruhumu bana iade ettin. Ölümümden sonra beni dirilttin. Ben bugün de inşallah salih amellerimi güzelleştireceğim. Daha iyi bir kul olacağım. Daha iyi bir Müslüman olacağım. Allahu Teala gerektiği gibi amel edenlerden bize eylesin kardeşlerim, abilerim. Bugünkü dersimizde Yüce Allah'ı zikretmenin faziletlerini, Yüce Allah'ı zikretmenin faydalarını anlatmaya çalıştım. Yüce Allah gerektiği gibi amel edenlerden bize eylesin. Her haliyle, her tavrıyla, her durumda Allah'ı zikreden, şükreden, hamd eden ve kendisini unutmayan kullarından bize eylesin. Bizi nankör olanlardan değil, bizi kendisine sadık olan dürüst Müslümanlardan eylesin.